Dostlar hepinize selamlar. Ben Karıl. Arkadaşlar bugün İnstagram D M'lerini okuyorum. Ya dördü ya beşi çekiyoruz. Ama bu seferki farklı. Nasıl? Ben bundan üç veya dört gün önce bir story attım. Dedim ki arkadaşlar yaşadığınız kısa ilginç olayları bana İnstagram D M'sinden yazarsanız bunları videoda gösteririz. Açıklarız, beraber okuyup eğleniriz. Size bir şey diyeyim mi? Öyle ilginç olaylar var ki çekecektim videoyu günü gününe ama çekemedim. Videoya geçmeden önce videoya like atıp kanalımıza hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. İnstagram adresimize takip etmeyi unutmayın. Pubg nokta carl takip ederseniz tak otuz bir K'da çekiliş yapacağız inşallah. İnşallah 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 inşallah.
Bitsin.
Dostlar ilk arkadaşımızdan başlıyoruz. Evet evet evet. Arkadaşın yazdığına bakar mısınız? Adem Zoom'la. Adam demiş ki yaşadığım en ilginç olay yaşa bak. Küçükken ağzım masaya vurup dişlerim kırıldı. Banyoda yere düşüp kulağımı kırdım.
Kulak kırılıyor muydu lan?
Bir dakika bir dakika bir dakika dur, olayı anlamadım. Küçükken ağzım masaya vurup dişlerim kırıldı. Bunda okeyiz. Banyoda yere düşüp kulağımı kırdım.
Öyle şey mi olur lan?
Bir diğer arkadaşımız şöyle yorum yapmış. Demiş ki bir gün sahada maç oynuyoruz, böyle kola almıştık, çekirdek falan almıştık. Kola arttı, bizden büyükler de vardı çevrede demiş. Aklımıza bir fikir geldi demiş.
O zaman tabii yaşımız küçük, kanımız hızlı kaynıyor.
Bizim arkadaş kolanın içine işemiş. Sonra büyüklere vermişler, çok beğendik demiş büyükler. Ertesi gün büyükler tabi işediğini öğrenince bunları dövmüş. Kurgunun anasını s**. Sabahtan beri böyle teker teker D M arıyorum. Herkesin bir aşk acısı var. Evet. Bana gelen on D M'den en, en kötü yedi tanesi
Abi işte sevgilim vardı, böyle böyle kız beni sevmiyordu. İşte şöyle şöyle böyle böyle oldu.
benim sevdiğim kız var ama o beni sevmiyor sanırım. İlgi gösteriyor ama anlamış değilim. Teneffüste yanıma geldi oturdu. Dediği şey şu.
Sana sevgili ayarlayayım mı?
Ben de yok, hoşlandığım biri var dedim. O da sensin dedim.
Kim dedi?
Sonra sev olduk.
Bana ne amına koyayım?
Bak bir tanesi de otuz birin açıklamasını yapmış. Hemen okuyoruz. otuz bir komik bir sayı. Çünkü otuz bir asal bir sayı. Asal kelimesinin sonunda ak eklersek asalak olur.
Allah Allah.
A harfini çıkarırsak salak olur. Tersten okursak kalas olur. Kalas odundan gelir. Odun testere ile kesilir. Testere korku filmidir. Korku kategorisinin tersi komedidir. Yani otuz bir komedidir. Komedi de komik bir şey olduğu için otuz bir komiktir.
Ne oluyor lan? He?
Diğeri ise kelime oyunu yapmış. Demiş ki Karlı Karıl diye okuduğunu görünce benim sıfatu eşgalu dündariye ve tek... Bu ne am? Bir tane kız, tamam mı? Nisa ismi.
Benim hayatım ilginç mek yazmış.
Sonra demiş ki şimdi ben bir gün marketi basıyorum. Diyorum ki o nerede? Bana diyorlar ki ileriden sağa dön orada. Ben hızlı adımlarla ilerliyorum tabi. Onu göreceğim için de çok heyecanlıyım. Neyse gidiyorum gidiyorum gidiyorum. Sonra ne göreyim? Eskiden bir buçuk T L olan Cici Bebe sekiz buçuk lira olmuş ya.
Evet, gene bir aşk hikayesi, gene bir üzücü, gene bir aldatma, gene bir hüzün. Açıldım, kızın engel atacağını düşünüp ondan önce engel atmıştım. Kız sonra D M'den sorun yok, hala arkadaş olabiliriz yazmıştı.
Aga abi, aga abi.
Bir diğeri ise şöyle bir e, D M atmış. Bak okuyorum. Ana sınıfında altıma sıçtım. Sıçtığını neden tüm Türkiye öğrendi? Ben onu anlamadım. Tamam, sıçmış olabilirsin. İnsanlık hali de. Senin ben ama... Bak bir diğeri de şey yazmış.
Abi seni rüyamda gördüm, evimize geliyordun yazmış.
Oğlum ben niye sizin evinize geliyorum? Sapık mıyım ben? Bir de rüyadan hiç uyanmamak istemiş ya. Ay kıyamam, gel senin ağzını böyle.
Yok burada çocuk izliyor ya.
Eğer bunu videoyu aldıysan ilk önce YouTube'dakilere selam ki. Şimdi başlayayım, ben altı yaşlarında falanım. Evde tektim. Banyoya gittim. Bizim banyoda direkt mutfağın kapısına doğru bakıyor. Baktım mutfağın kapısında simsiyah bir tane gölge var, böyle uzun saçları dağınık gibi bir şey.
Allah Allah.
Ama saç yok, sadece böyle siyah bir karaltı. Sonra bu kadar. Sonra ne ya? Ehi.
Allah kurtarsın.
Allah kurtarsın kardeşim.
Bak evet, gene bir kız mevzusu. Allah. Abi şimdi arkadaşım mahalleden bir kızı açtı. Ben ayarlayacaktım ama kız istemedi. Bana bizzat dedi ve kız bana senden hoşlanıyorum dedi ve ben çıktım ve çok pişmanım. Sen şerefsizlik yapmışsın lan. Arkadaşına ihanet eder misin? Şahsen ben olsam, bir kız var tamam mı ortada ve benim yakın arkadaşım kızdan hoşlanıyor. Gidiyor kız açılıyor. Kız reddediyor. Kız beni seviyormuş. Ben çıkmam onunla abi. Evet, gene bir, gene bir, gene bir aşk hikayesi. Gene bir hüzünlü son. Yasin abi, sevdiğim kızı altı ay sonra ilk defa gördüm ama sınıf karantinaya alındığı için on dört gün daha göremeyeceğim. Ya ya İsmail abi ananı avradını s-
Abi bak şimdi baştan diyeyim, bu yaşadığım olay ilginç de değil. Geçen gün vatana girek dedik. Anasını satayım. Benim arkadaş üç bin doksanı kırdı pezevenk, kırk bin liralık oldu.
üç bin doksanı kırdıktan sonra babası akşam e, çocuğun içinden geçer diye düşünüyorum. Oğlum üç bin doksanı kırmak ne lan? kırk milyar para, kırk kırk. Vallahi reis akşam pompake.
Parçalıyoruz ki.
Aga bak bak bak, bunu bunu dikkatli dinleyin. Vallahi yakıyorum reis senin için ya. Okula giderken öylesine sağdaki kız keşke benle sevgili olsa dedim. Kız beni duydu, ortaya geçti. Reis sen yıkılmışsın. Sen bitmişsin.
Bitmişim amına.
Genç ihtiyar yaşıyorum ben. Bak bir de şey yazmış. Bir aradayım, köpeği tutarken kaçmıştı, tam beni ısıracakken çekmişti. Zor. Sonra da otuz bir koymuş ya. Neden? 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 Olayla ne alakası var? Evet, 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 evet. Bak bir tane, bir tane kız takipçimiz. Rüyamda seninle Vural abi görmüşüm. Koşarak yanıma geliyordunuz. Sizi görünce ağlıyordum.
Çok değişik bir şey. Biz koşarak senin yanına mı geliyorduk bir anda? Oğlum yanlış görmüşsündür lan. Ben üşengeç adamım. Ben hiç koşmam lan. Vallahi hayatımda çok nadir koşuyorum ben. Burak abidir o. Ben hayır üşengecim vallahi koşmam. Ama niye ağlıyorsun kızım ben anlamıyorum.
Anlayamazsınız.
Bak bir ismini vermek istemeyen takipçimiz, tamam mı? beşinci sınıfta kar yağmıştı, işte buzun üstünde koşuyordum, sonra düştüm, bacağım yarıldı. Sevdiğim çocuk yanıma geldi, elimi tuttu, iyi misin dedi. Rüyamda görsem inanmam. O sıra ondan nefret ediyorum. Sonra hocalar geldi, ambulans falan, eve geçtik. Ben geri kalmışım konulardan, matematikçi on beş vermiş. Koydum hoca.
Oğlum ben böyle bir şey beklemiyordum lan.
Karıl, iyi dinle bak hikayeyi. Bir gün bir tane çiftçi varmış. Ee, bir tane keçisi bir tane ineği varmış.
Ben sana dedim ki yaşadığım bir hikayeyi anlat. Sen niye masal anlatıyorsun?
Keçiye sormuş, demiş ki sen bu kadar bu kadar ot yiyorsun, bu kadar bu kadar su içiyorsun. Peki ayda kaç litre süt çıkarıyorsun demiş. Keçi demiş ki otuz bir litre. Ee, ineğe sormuş, inek demiş ki sen ne lan orospu çocuğu demiş.
Tövbe estağfurullah. Bak gene bir ayrılık. <laughs> Abi ağlayacağım. Ülke bu kadar depresif olamaz. Lütfen lütfen bu kadar abartmayın. Yaşadığım olay sevgilimin beni aldattığı kişiyle aldatması ve o kişiyi başka biriyle al- Bir dakika bir dakika. What? Olayı, olayı başa sar başa sar. Sevgilimin beni aldattığı kişiyle aldatması, sevdiği onu aldatmış, onu aldattığı kişiyi de aldatmış. Ve o kişi başka bir... Orros. Arkadaşlar ülke depresif olduğu için aşk hikayeleri bitmiyor. Ayrılıklar, aldatmalar. Abi beş yıllık kankam bir aylık sevgilisine beni değişti. Kanka mantıken o senin kankan olmuyor. O bir orros. Diğer arkadaşımız şöyle bir D M atmış. Abi bir keresinde komşuya gitmiştik. Kadın da daha yeni banyodan çıkıyordu. Benle annesinin odasına geçtik. Pubg oynuyorduk. Kadın bir an odaya girdi. Bak bir tanesi de şey demiş, gene bir aşk hikayesi, hızlı bir şekilde geçiyorum bunu. Abi ben bir kızı sevdim, çıkma teklifi verdim, reddetti. Bugün de okulda herkesin içinde tokat attı. Ben de rezil oldum abi, bu arada otuz bir. Kafanı s**. D M kutusuna giriyorum, çok ilginç olaylar var, çok iğrenç olaylar var özellikle bak, çok iğrençler. Ya bilmiyorum bak bir tanesi de bu. Abi on yaşımda falandım, abimi kızdırdım diye donumu ağzımın içine soktu, ne demek ya? Bu, yani ya oğlum ya kafanızı s- Oğlum bu bak bak olayı ne? Bak sabahtan beri D M'de yürüyorum. İşte
Kurbağa bak dedi, kurbağa bak dedi, kurbağa bak dedi.
vallahi bilmiyorum. Bak bir tanesi de şöyle yazmış. Abi bugün yürüyordum, kardeşim beni göle ittirdi, kurbağa bak dedi. Bunun esprisi falan varsa söyleyin bize, biz de gülelim ama.
Vah dedi.
Bir tanesi de şerefsizlik yapmış. Bak arkadaşlarımı öpüşürken yakaladım. Sorun şu ki ikisi de erkek. Bir diğer izleyicimiz şöyle D M atmış. Bir gün eve gidiyordum, karşıdan iki tane garı geliyor. Garı geliyor. Ben de böyle saçım falan düzelttim. Kızların tabi kafası aşağıya bakıyordu. Tam yanımdan geçerken kafasını bir kaldırdı. Bizim Apo abiymiş ama.
Gene götü kurtarmışsın ha.
Geçen video izledim, yakışıklı bir adam çıktı, yakışıklı. Bir dakika. Hadi bismillah. Ya ya adam ya. Çıkar gölgesinde şöyle.
Dostlar videomuz buraya kadar da buraya kadar izlediyseniz şimdiden hepinize çok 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 teşekkür ediyorum. Instagram burada hani girip de hani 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 belki bir takip edersiniz.
Hadi açsana lan.
Her neyse kendinize çok çok cici bakın. Görüşmek üzere.